O ses çıkmıyor değil mi? Geçti ama.
Yok. Yeni çıktılarsa da kaçırılmaz olur. Saat 9'u 5 geçe çıkmışlardır onlar. Atam
Çalıyor diye şimdi niye çalmıyor?
bilmiyorum. Biz ilkokulda bekleyelim.
Hayır. İlk demiş evet. Türkler affedene kadar yok. O ne biçim laftır öyle, tövbe estağfurullah. Of. Kötü sandım. Küstü sandım. Yok la, ne küsmesi.
Ya be. Ben uyandığımda saat 6'ydı. Alarmımı uyandım.
Ne altısı be?
Hadi uyudum.
Ben birde uyandım kapı sesine.
7.30'da kalktım.
Gece birde uyandım ben kapı sesine.
Bak gece ay sabah 7.30'da uyandım. Biraz TikTok'a baktım. Böyle gezdim. Ondan sonra uyumuşum yine. 8.30'da ay 8'de kalktım. Biraz daha TikTok gezdim. Daha bir saat var dedim. Uyuyayım dedim. Saat 9'a 2 geçe kalktım. Annem uyandırdı.
Annem uyandı, ben uyandım o sıra.
Bizimkiler geçerken dondurma yiyeceğim. <laughs> Gözlerinin önünde böyle.
Ah. Ya yürü git o zaman sen İsmail.
Ben git tane yaptım yani.
Ver.
Aha.
Of, karnım aç zaten, 25 lira değil mi?
Ha.
Döner.
Ha. Zekirli.
2012'de böyle arkadaşlar.
Zekirli. Zekirli diyor.
Dolar 6 lira.
Doğru mu diyorum ben?
Dolar 6 TL arkadaşlar.
Bakalım ben şöyle bakayım.
6 TL dolar.
Yok be, daha ortaokuldalar amını sikeyim.
Küfür etme.
İnşallah ki
Bakayım. Chat'te kimse yok. Harbi.
Yüzünü göstermek biliyorum. Yok be, daha hiç çıkmadı.
Ben ortaokul çocuğu değilim ki.
Kolay gelsin.